Save one.
Selamlar, hoş geldiniz. Ben Gooseboomer. Bu videoda sizlere John Singer Sargent ve Antonio Mancini arasındaki dostluktan bahsedeceğim. Rekabetten değil bu sefer. Bakalım iki ressam o zor günlerde nasıl beraber olmuşlar, kim kime yardım etmiş. İkisinin güllük gülistanlık bir hayatı mı olmuş, yoksa zor zamanlardan, bunalımlardan, buhranlardan mı geçmişler? Bunlardan göz atacağız. Bilindiği üzere kanalda da videosu var bu arada, izlemek isterseniz hem John Singer Sargent nasıl bir ressamdı hem de Antonio Mancini nasıl bir ressamdı diye videolarım var. Onu izleyebilirsiniz. Şu anda da zaten açıklama kısmında görebilirsiniz. Onun dışında John Singer Sargent'tan bahsetmek gerekirse kendisi bin sekiz yüz elli altı yılında doğmuş. Floransa'da doğmuştu. Annesi babası Amerikalıydı. Amerikalı göçmenlerdi. Mancini ise dibine kadar İtalyandı. Bu adam İtalya'da doğmuştu. Bu adam bir yerden vesaire göçmemişti. Roma'yı seviyordu, Floransa'yı seviyordu. Sanata belki de aşık olmasını sağlayan şey, yegane şey, onun o klasiklerin içerisinde doğmasıydı. Roma'da doğmasıydı. Tabii kendisi klasik ressamlardan eğitim aldı mı aldı. Bunlardan bir tanesi Domenico Morelli'ydi. Domenico Morelli ona gerçekçi şekilde resim yapmasını öğretti. Realist tarzda. Daha sonra Mancini zamanla fikri değişti. Mancini'nin fikri değişti ve gittiği yerde neticesinde kötü bir yer değildi. Zor bir yerdi, hatta rüzgarlı, esintili bir yerdi. Çoğu fırça darbesinde Mancini bize, bizlere Titian'ı hatırlatır o rüzgarlı havasıyla veya yer yer Turner'ı hatırlatır. Turner'ın romantizmini hatırlatır. Böyle bir empresyonist ressamdı Mancini. Sargent ise daha çok <clears throat> gözünü Velázquez'e dikmiş bir, Velázquez gibi olmak isteyen bir dev ressamdı. O da empresyonisti. Yarı realisti bu arada. Bunlar ikisi arkadaştı. Şimdi Sargent bir keresinde İtalyan ressam sanatçı Antonio Mancini'yi yaşayan en iyi ressam sensin dedi. Ve şu anda e, gördüğünüz portresini yaptı. E, görebiliyorsunuz bunu John Singer Sargent iki saat içerisinde yapmıştır şu anda gördüğünüz e, portreyi. Antonio Mancini böyle elinde sigara tutuyor vesaire. Burada da Sargent'ın muhteşem yeteneklerini görüyoruz. Hızlı bir şekilde böyle bir resim nasıl yapabiliyor? Benzerliği nasıl iki saat içerisinde yakalamış? E, saçlar vesaire çok iyi. Yine parmaklar vesaire gerçek değil. O parmaklar gerçek bir parmak değil ama en nihayetinde gün sonunda bizi mutlu ediyor. Arkadaşının parmaklarını idealize etmiş çünkü John Singer Sargent ve iki saati var. iki saat içerisinde arkadaşını çizmek zorunda. En azından o öyle hissediyor. Ve bunu yakalamış. Antonio Mancini ise bu tabloyu Sargent'tan aldıktan sonra altına İtalyanca şöyle bir şey yazmış. Bunu ekranda şu an göremiyorsunuz. Ben de göremedim ama kaynaklarda böyle geçiyor.
E, demiş ki John Singer Sargent'tan, büyük bir ressamdan Antonio Mancini'ye, benim gibi kötü bir ressama hediye olarak altına yazmış. Ya görüyorsunuz bu adam e, bunu yazmasının nedeni arkadaşlar sıkıntı yaşaması. Antonio Mancini kendisine kötü bir ressam diyordu. E, başı bu art kritik dediğimiz yani e, işte sanat eleştirmenleriyle başı dertteydi eleştirmenlerle. Eleştirmenler yeteneğini küçümsüyordu çünkü Mancini'nin. Mancini'yi kötü olmakla, sakil olmakla suçluyorlardı ama Mancini öyle bir adam değildi. Sakil değildi. on dokuzuncu yüzyılın büyük İtalyan ressamlarından bir tanesi de empresyonisti ve stili gerçekten de empresyonizmin bile aslında ötesindeydi. Böyle kargacık burgacık bir empresyonizmden sizlere bahsetmiyorum. Klasiğe yakındı bu adam. Gözleri çizdiğinde güzel çizerdi. İnsanları yakalamayı bilirdi, iç dünyalarını. O gözleri gerçek göz gibi çizmezdi. Hepsi böyle bir leke gibiydi ama uzaktan baktığınızda o bir kadın ağlıyorsa, hüznü varsa onu hissederdiniz. Özellikle küçük kızın veya dilencilerin. Böyle bir ressamdı. Bunu olmak istiyordu. Yani yapmak istediği şeyi yapmak istiyordu. Mancini gibi bir adamdan tarihi resimler yapmasını bekleyemezdiniz. Ee, aşırı yüksek sanat bekleyemezdiniz. O çünkü sanatını yüksek sanatla değil, içten gelen sanatla insanlara bildirdi. Aynı şekilde Sargent de öyleydi. Sargent insanları resmederdi, onları yakalardı, anlık onların eskizlerini yapardı, sürekli izlenimini taze tutardı, öğrencilerine bunlardan bahsederdi. Ee, yani bin sekiz yüz seksen dört yılına geldiğimizde ise ondan bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz seksen dört yılı Antonio Mancini ve Sargent için önemli bir yıl. Ee, Sargent Madame X tablosunu yapmış. Aslına bakarsanız çok da skandal yaratacak bir tablo değil. Tablo değil. Eğri oturup düz konuşmamız gerekirse. Niye değil? Çünkü orada bir tane bir kadın var. Madame X tablosunda. Şu anda da ekranlarda görüyorsunuz. Ee, omuz askısı inmiş kadının. Sağ omuz askısı inmiş normalde. Ama oranın avantgardları işte vesaire tutucuları sinirlenmişler. Aslında bu adamların sanat galerisinde olmamaları gerekir. Yani değil mi? İstese Sargent o kadını çıplak da çizebilirdi. Nü de yapabilirdi. Kadından izin alıp tabii ki. Böyle bir şey de yapabilirdi. Bu onu yapsaydı, yani o kadının nü çizseydi ahlaksız mı olacaktı? Hayır. Ama omuz askısını indirdiği için, ona bir erotizm, hava katmak istediği için Sargent çok müstehcen bulundu ve insanlar Sargent'a kızdı. Defol dediler. İşte böyle resim yapamazsın, bu kadını niye böyle gösteriyorsun, ahlaksız gibi resmetmişsin vesaire. Sargent da e, üzüldü ve sonra geri döndü. Parasını da almak istiyordu vesaire. Tablo çünkü satılacaktı. Ardından omuz askısına bir e, pentimento yaptı. İtalyanca pentimento kelimesi arkadaşlar silmek anlamına gelir, gizlemek anlamına gelir. Omuzu gizledi ve omuz askısını eski yerine getirdi. Onu tekrardan oraya çizdi. Birebir aynısı şeklinde. Ondan sonra Sargent İngiltere'ye gitti. O sıralar işte Mancini de resim yapıyordu ve Mancini de buhranlar yaşayan birisiydi. Sinir krizleri yaşıyordu Mancini.
bin sekiz yüz seksenlerin başlarında vesaire, yani daha Madame X'i çizmemişken John Singer Sargent, Antonio Mancini sinir krizleri yaşıyordu. Bunun nedeni adam bir resim yapıyordu. İnsanlar hakaret ediyordu onun resmine. Çok eleştiriyorlardı. Ve bence aslında ben Mancini'nin kırılgan olmasını suçlamıyorum. Çünkü kendisi sanatçı ve onun gibi büyük bir sanatçıyı kötü olduğuna inandırmışlar. O yüzden işte Sargent ona resmini yaparken ben kötü bir ressamım Sargent diyordu. Üzülüyordu adam içten içe. Ama Sargent ona diyordu ki hayır diyordu, sen insanları dinleme. Sen en iyi sanatçısın. Sen yaşayan en iyi ressamsın sensin diyordu ona. En iyi ressam sensin. Mancini tabii biraz üzülüp büzülüyordu, diyordu ya ben en iyi ressam değilim vesaire, ama bakın burada dostluklarından da bahsetmek istiyorum. Tarihin akışından da ziyade. Sargent arkadaşını kolluyor. Sargent mücadeleci bir birisi. Sargent'a sen defol git e, Paris'ten falan diyorlar. Sargent resmi tamamlıyor ve artık Paris'i terk etmek zorunda kalıyor. Niye? İşlerini baltalıyorlar çünkü Sargent'ın. İngiltere'ye gidiyor. İngiltere'de kariyerine devam ediyor. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Mancini'nin sinir krizleri artıyor. Yer yer böyle gülerken kendini çok çiziyor, gülüyor, sırıtıyor. Bunun nedeni adamın mental seviyesi mahvolmuş durumda, bitmiş durumda. İnsanlar çünkü çok üzerine baskı yapmış. Zannediyorlar ki o bir general. Ama unuttukları bir şey var. Mancini bir sanatçı ve ressam ve karşılarında bir sanatçı var. Sanatçıya da sanatçı olarak bakılmalı ve davranılmalı. Karşılarında Oppenheimer veya e, Patton yok, General Patton yok. Çünkü eminim ki karşılarında General Patton olsaydı ve onlar Mancini'yi, Sargent'ı eleştirdikleri gibi Patton'ı eleştirmiş olsalardı bunun bedelini bence ağır şekilde öderlerdi. E, yani gerçekten de öderlerdi. Ben dediğim için değil yani ben böyle söylüyorum diye değil. Öderlerdi. Mancini öyle değildi. Kırılgan birisiydi. Yer yer şey gibiydi yani Van Gogh gibiydi. Van Gogh da öyleydi. Bilirsiniz. Yani resim yapmak istiyordu adam. Diyordu ki ya beni rahat bırakın da ben bir resim yapayım. İnsanlar diyordu ki hayır çizme, sen çok kötüsün, sen şöylesin böylesin. Gün sonunda ne oldu? Kazanan ölmüş olsa dahi Van Gogh oldu ve onlar kaybetti. Ve Mancini örneğinde de böyle oldu işte. Mancini gün sonunda geriye bize çok muazzam resimler bıraktı. O güzel impastoları vesaire, Rembrandt'tan çalıştığı şeyleri bize gösterdi. İçten içe her zaman Rembrandt'ı taklit etmek istiyordu ama kendisi olmayı da unutmuyordu Antonio Mancini. Şey yani ilk başında bu kariyerinde onu da anlatmam gerekiyor size. Bizim e, Mancini dediğimiz Antonio Mancini büyük on dokuzuncu yüzyılın İtalyan ressamı. Bunu ben söylemiyorum. Bunu hatta İtalyan ressam olarak da söylemiyor bunu. Bunu Sargent söylüyor. Bir ressam söylüyor. Ben söylemiyorum. Sargent diyor ki yaşayan en iyi ressam sensin diyor. Diğerlerine en iyi ressam sizsiniz demiyor. Çünkü diğerleri bir yoldan gidiyor. Aşırı bir geleneği takip ediyor ama e, tabii ki de gelenek bence önemli. Yani Mancini de kendini çünkü bir geleneğin üzerine kurdu. Rembrandt'ın üzerine kurdu ve Rembrandt da aslında geleneğin çok da dışında değildi. Rembrandt'ın bravura e, tekniğiyle resim yapması, işte palet bıçağıyla bir şeyleri sürmesi veya fırçasıyla kalın impastolar yapması Rembrandt'ı kesinlikle e, yani garip uzaydan gelmiş bir, yani bir gün bir gece yerde bitmiş, tarlada bitmiş bir adam yapmaz. Çünkü kimse gerçekten de arkadaşlar resim sanatında bir gecede bitmemiştir yerden, gökyüzünden. Yani hepsi, e, herkes kendini geçmişe dayandırır sanatta. Van Gogh da kendini geçmişte bir yere dayandırıyordu. Van Gogh biliyorsunuz kendisini Frans Hals'ın Frans Hals'ın devamı olarak görüyordu. Ben diyordu Frans Hals gibi fırça darbelerini kullanıyorum diyordu Van Gogh. Bunu ben demiyorum. Sanat tarihçileri bunu çok iyi bilir, okuyan arkadaşlarımız. Van Gogh kendini Frans Hals'a dayandırıyordu. Efendime söyleyeyim Jean-François Millet'e dayandırıyordu. Yani böyle Millet gibi insanlara, hatta Millet'den birçok kopya yapmıştır Van Gogh. Her neyse. Mancini de bunlardan bir tanesiydi. Gerçekten de özünü bilmeliyiz. Yani empresyonist olalım, romantik olalım, rokokocu olalım, barok sanatçısı olalım, önemli değil. Her zaman geçmişten öğrenilecek bir şey vardır. Geçmişe açılan pencereleri kullanmalıyız. Shortcut'ları kullanmalıyız. Eve giden bir kestirme yol olmayabilir. Ama o yolu siz yaratacaksınız işte manzaralarınızda, e, natürmortlarınızda, portrelerinizde o eve giden kestirme yolu siz yaratacaksınız. Gerçekten de e, onu insanlara göstermek zorundasınız. Göstermek istiyorsanız tabii ki, istemiyorsanız da size kalmış. Onun dışında e, işte bin sekiz yüz seksen altıda kalıcı bir kriz geçirdi yine. Bahsettiğim gibi tam bin sekiz yüz doksan sekizlerde değil, o zaman da morali, morali bozuktu Mancini'nin, ama Mancini'nin bu krizleri çok uzun süre sürdü. Kendisi işte Marco, Marco Giorgio Capranica'dan, Del Grillo'dur kendisi. Kendisi Marki'den mesela şey aldı. Çeşitli patronlardan bin sekiz yüz seksen beş yılında e, ismini söyleyin siz. E, şu an aklımda değil. Bu yardım aldı yani. İşte bu patronlar ona iş verdi. Dediler ki sen bir ressamsın ve bir ressam simit satarak yaşamamalı. Bu çağı gerçekten de ressamları anlıyordu. En azından bu yani bin sekiz yüzler ve bin sekiz yüzlerin sonuna kadar ressamlar anla-, anlaşılıyordu ve sonra işte biliyorsunuz bin dokuz yüz on beşler, işte bin dokuz yüz otuz dokuzlar, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı derken, e, insanlar sıkıntıya girdi ve palyaço oldular, soytarı oldular. Ama Mancini döneminde böyle değildi. İnsanlar soytarı falan değildi ve ressamlar ressam olarak görülürdü. O zamanlar Instagram yoktu, YouTube yoktu. Saygı duyuluyordu Mancini'ye ve Mancini'nin simit satması ve boru tamir etmesi beklenmezdi. Mancini'nin, e, patronlar tarafından desteklenmesi beklenirdi ve patronlar da öyle yaptı zaten. Dediler ki Mancini bize bir portre yap, benim portremi yap, çocuğumun portresini yap, bize bir resimler yap, biz sana karşılığını verelim dediler ve Mancini bunu yaptı. Ama Mancini, e, zor günleri geride bırakmamıştı tabii ki de bin sekiz yüz seksen beşten sonra, seksen üçten sonra. Daha sonrasında işte bin sekiz yüz seksen altıda tifüs olduğu söylendi. Hatta gazeteler yanlışlıkla Mancini'yi öldü diye yazdılar İtalyan basını. Man- Antonio Mancini öldü diye yazıldı manşetlerde Floransa'da, Roma'da. Böyle şeyler oldu. Yani yaşayan adamı bir nevi öldürdüler. Sargent şaşırdı vesaire tabii. Bu arada Sargent her zaman Mancini'nin yanında da değildi. Tabii ki bu dostluktu. Aralarındaki şey sarsılamaz bir bağydı ama yine de e, onun bir bebek bakıcısı da değildi Sargent. Çünkü Sargent'ın kendi yapması gereken resimler vardı ve İngiltere'deydi. Ama Sargent dostluğunu gösterdi Mancini'ye ve onu e, elinden tuttu. Dedi ki bak ben seni İngiltere'deki e, patronlarla tanıştırayım. Sen onlara resim yap, onlardan teklif al. Bu şekilde hayatını idame ettir dedi. Mancini yine elinden geleni yaptı. Ve en sonunda zaten o bin dokuz yüzlere doğru Mancini iyice deyim yerindeyse e, kafayı sıyırdı bir yerde. Tam Van Gogh gibi olmasa da yani gerçekten de bir mental, zihinsel o tifüsten midir nedir? O tifüs onun beynini etkiledi ve adam gerçekten de dağıldı. Eskisi gibi çizemiyordu. Yardım istiyordu insanlardan, çaresizdi. Delirmek üzereydi derken karanlıkların içinden birisi çıkıp geldi. Hiç ortada yokken. Kim gelmiş olabilir? Tabii ki de bu isim kuşkusuz John Singer Sargent'tı. Benim sevdiğim en, en iyi, e, tarihin en iyi ressamlarından bir tanesi. John Singer Sargent'tır. Her ne kadar modern ressam olarak anılsa da. John Singer Sargent karanlıkların içinden geldi. Dikkat edin, altını çiziyorum. O zamanlar telefon yok. E, telefon yok. Yani telefonun gelişmiş modeli yok en azından. Telefonlar yok. Yani yerel böyle arayayım bilmem ne. Mektup var. Sargent'a büyük ihtimalle birisi bunu bildirdi veya Mancini ona mektup yazdı diye tahmin ediyoruz. Çok fazla elimizde çünkü argüman yok. Ben bildiğim kadarını sizlere anlatıyorum. Kaynaklar yettiğince. Mancini'nin hemen yanına gitti. Sargent bıraktı İngiltere'deki işini. Tuvalmiş, resimmiş, beklesinler. Benim arkadaşım orada çaresiz. Gitti. Dedi ki Mancini'ye ne oldu? Mancini tabii perperişan. Sargent dedi ki bak Sargent, benim evimi alacaklar, haciz edecekler, hipotek bilmem ne, o zamanlar neler varsa artık. Kriz yaşıyorum. Bana yardım et dedi. Hani bana gel resim yap altıma imzamı atayım demedi tabii. Öyle bir onursuz bir adam değil Mancini. Bugünkü uyduruk ressamlar gibi öğrencilerine resim yaptırıyorlar ve altlarına kendi imzasını atan şaklabanlar gibi değil Mancini. Mancini yardım istedi, dedi yapamıyorum, çizemiyorum dedi. Sargent bana yardım et. Sargent dedi ki sakin ol. Sen dedi ne kadar bugüne kadar resim yaptın? Satamadığın resimleri bana göster dedi. Mancini bodruma indi. O tozlanmış eski resimlerini sundu Sargent'a. Dedi ki bak ben bunları bunları yaptım senden sonra. Sargent dedi ki için rahat olsun. Ben konuşacağım ressam arkadaşlarımla ve küratörlerle. O günün tabii küratörleri. O güne göre modern küratörler. Ben konuşacağım patronlarla vesaire. Senin resimlerini satın alacağız. Sana maddi manevi destek olacağız dedi. Ben dedi sana maddi destek de olacağım. Manevi olarak da senin yanındayım dedi. İkisi sarıldı. Ee, gerçekten de burada arkadaşlar neyi görüyoruz? Bu dostluk önemlidir sanatta.
E, sanatta değil, hayatta aslında önemlidir ama sanatta da e, önemlidir. Sanatın içinde de olmalıdır. Niye? Ressamlar ressamların düşmanı değildir asla. Birbirlerini kollamalılar. Aynı parkurda ilerliyorlar ve aynı parkurda ilerlemeleri onların aslında rakip olduğunu göstermiyor. Çünkü dediğim gibi e, Sargent aptal değildi. Sargent e, daha fazla resim satmıştı Mancini'ye nazaran. Ama Sargent en iyi ressam sensin, ben değilim dedi. Burada işte bu adamın büyük olduğunu görebilirsiniz. Çünkü ben benim benim her şey benim demiyor narsist gibi. Sen iyisin diyor. Ben senin gibi değilim diyor. Ben senin yanına yaklaşamam. Benim fırça darbelerim belli diyor. Sen diyor muazzam bir şey yapıyorsun. Rüzgarlı o havayı vermeler, o Rembrandt'ın impastoları, o Titianvari hareketler, empresyonistik fırça darbeleri, gevşek fırça darbeleri. Sen en iyisisin diyor. Ben değilim diyor. En nihayetinde tarih e, Gauguin'i Van Gogh'a ihanet etmiş olarak yazar. Ben buna en azından ihanet diyorum. Ben böyle düşünüyorum çünkü. Kimseyi de bağlamaz. Bir ihanet etti. Ama Sargent Mancini'ye yardım etti. Ona ihanet etmedi ve ta İngiltere'lerden kalkıp ta İngiltere'lerden kalkıp çünkü İngiltere nere, İtalya nere? Bir de o gün ulaşım da hızlı değil. Hemen haberi alınca Sargent işini gücünü bıraktı. Derhal e, arkadaşının yanına gitti. Hal hatırını sordu ve hemen dedi ki ben senin resimlerini satın alacağım. Arkadaşlarım da satın alacak, küratörler vesaire, sana iş de vereceğiz. Sen dedi üzülme dedi, onu kolladı. Gerçekten de ben Sargent'ı tebrik ediyorum. Muhteşem bir ressam. Muhteşem bir karaktere sahip. Ben çünkü ressamları sanat tarihi içerisinde e, karakterlerine göre de sıralamayı da severim. Kimisi çok egoisttir. Kimisi çok bitiktir. Sargent onlardan bir tanesi değil. Tamamen naif, kibar, düzgün bir beyefendi, bir sanatçı, bir centilmen ve arkadaşını yalnız bırakmıyor. Onun imdadına koşuyor açıkçası. Bu işte John Singer Sargent ve Antonio Mancini'nin dostluğu sanat tarihinde benim gözümde en tepelerdedir, zirvededir. Ben böyle düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri sanat tarihi çerçevesinde ister Antonio Mancini tarafında olsun, ister John Singer Sargent tarafında merak ettikleriniz veya bir başka ressam hakkında merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz <clears throat> diyorum ve sizlere veda ediyorum. Başka bir e, videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sanattan ayrılmayın, kimseyi kafaya takmayın. Hoşça kalın.